Merhaba, ben Eforsuz Yaşam Hareketi'nin kurucu ortaklarından Deniz Türkçü. Bu hareketi eşimle beraber yürütüyoruz ve Eforsuz Yaşam Okulu'nu kurduk 2020 yılında. Bizi ilk defa duyuyorsanız Eforsuz Yaşam Okulu Instagram hesabından içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube'dan da Eforsuz Yaşam Okulu dediğinizde bir sürü içeriğimizle karşılaşacaksınız. Yaklaşık 300-350 tane videomuz var YouTube'da. Onları izleyerek siz de hayatınızı eforsuzlaştırabilirsiniz. Peki hayatımızı eforsuzlaştırmak tam olarak ne ve neden biz bunun okulunu kurduk? Belki birazcık ondan bahsetmeliyim size. En çok gelen sorulardan bir tanesi zaten bu oluyor. Eforsuz Yaşam Okulu adından da anlaşıldığı gibi bir okul. Yani tıpkı ilkokulda 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf var. Eforsuz Yaşam Okulu'nda da seviyeler var. Giriş seviyesi, orta seviye ve ileri seviye programlar var. Ve daha çok erişkinler için, yani erişkin eğitimi ve erişkinlere koçluk programları hazırlıyoruz. Bu yüzden de pek fazla çocuklarla çalışmıyoruz açıkçası ama çocuklara yönelik de programları olan bir okuluz. Onları da unutmadık. Yani onlar da ebeveynleri bir yandan okula giderken <laughs> onların üzerinde de zaten belirli bir okul yükü var. O yüzden ekstra bir yük olmak istemiyoruz. Aynı zamanda Eforsuz Yaşam Okulu neden erişkinlere yönelik derseniz, insanlar üniversiteden sonra ya da liseden sonra eğitimin bittiğini düşünüyorlar. Oysa ki hayat boyu değişim, dönüşüm ve eğitim hiçbir zaman bitmiyor. Hayat bizim peşimizi bırakmıyor ve bizi geliştirmeye devam ediyor. Dolayısıyla insanların hayatlarında başarıları, hayalleri olmaya devam ediyor ve bunlara ulaşmaya devam ediyorlar. Biz de bu noktada erişkinlerin hayallerine ulaşmalarını destekliyoruz. Çok daha sağlıklı ilişkiler kurmalarını ve sevdikleri işi yapmalarını destekliyoruz bu sistemlerimizle ve programlarımızla. O yüzden siz de hayatınızı çok eforsuz, çabasız bir deneyime dönüştürmek isterseniz bu başarı ekibinin bir parçası olabilirsiniz. Siz de Eforsuz Yaşam Okulu'na katılabilirsiniz. Bize ulaşın. WhatsApp hattımızdan 0505 740 59 72 numaralı hattan bize her zaman ulaşabilirsiniz. Ayrıca www.denizturkçu.com ya da www.eforsuzyaşamokulu.com yeni sitemizden bizlere ulaşıyor olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Sorularınız olursa lütfen yorumlara bırakın. Görüşürüz.